Merhaba arkadaşlar, koronavirüste panikleten haber geldi. Korkunç gerçeği Sağlık Bakanı açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Fransa Sağlık Bakanı Veran son yirmi dört saatte on sekiz bin yeni koronavirüs vakasının tespit edildiğini, bunun daha önceden görülmemiş bir artış olduğunu söyledi. Fransa'da vaka sayısında geçen haftaya göre yüzde yüz elliden fazla artış olduğu bildiren Veran, son yirmi dört saatte on sekiz binden fazla vaka belirlendiği aktarıldı. Veran, Delta varyantında yaşanan bu durumun Brezilya, Güney Afrika veya İngiliz varyantında yaşanmadığı bilgisini paylaştı. Bu hızlı yayılıma karşı aşı silahının bulunduğuna dikkat çeken Veran, kırk milyon ilk doz aşı hedefinin Temmuz sonunda yakalanması gerektiğini de kaydetti. Peki sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Çünkü sadece Fransa'da değil, İngiltere, Fransa, Hollanda, Türkiye gibi birçok ülkede vaka sayıları çok hızlı bir artışa geçti. Ki dediğimiz gibi Fransa şu anda son yirmi dört saatte on sekiz bin yeni vaka söyledi ve bu vakalar son bir haftada yüzde yüz elli arttı. Yani çok iki katından fazla arttı aslında bu vakalar. Yani bizim ülkemizde de bu olabilir. Olmayacak diye bir şey yok. Çünkü bizim ülkemizde de şu anda bağışıklık tam anlamıyla uzmanlar tarafından yapılan açıklamaya göre sağlanmış değil arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.